Herkese günaydın. Harika bir hafta başından hepinize merhaba diyorum. Ve e, yoğun bir klinik günümüze başlamak üzereyiz. Sizlere e, bana en çok gelen konulardan biri olduğu için bir bilgilendirme videosu e, hazırlamak istedik. E, en çok gelen sorulardan biri, dolguyu ne kadara yapıyorsunuz? Şimdi e, bu tabii ki çok mantıklı bir soru. Çünkü herkesin kendine göre bir bütçesi var ve bunu da kendisi planlamak istiyor haklı olarak. Ama burada önemli bir konu var. Siz araba alırken tahmin ediyorum markasına önem veriyorsunuzdur. Yani ben araba istiyorum ne kadar diye sormuyorsunuzdur. Yani bu marka araba ne kadar? Dolgularda da pek çok dünyada üretilmiş dolgu var. Yani pek çok marka, pek çok bu markaların kaliteleri ve bu kalitelerin alt grupları, yani hepsinin ana başlığı dolgu ama pek çok marka ve kalitede dolgu var erişilebilecek. Ee, ve Sağlık Bakanlığı onaylı olanlar var, eczacı depolarından alınanlar var, hepsinin faturaları var ya da yan sanayi ya da farklı üretimler ya da e, maalesef bunların taklitleri de piyasalarda oldukça çok uygun fiyatlara mevcut. Benim muayenehanem ruhsatlı. Bu ruhsata ve vergi levhasına istinaden Sağlık Bakanlığı onaylı eczacı depolarından biz sadece ruhsatımı ve vergi levhamı kaydettirerek e, en kaliteli dolguları bu şekilde eczacı depolarından geçerek Sağlık Bakanlığı güvencesiyle alıyoruz. Bu çok önemli bir detay. Yoksa sosyal medya üzerinden satılanlar, çantacılardan alınanlar hepsinin markası aynı ama tahmin edersiniz çoğu taklit ve bu şekilde uygun fiyata alınmış dolgu ve botokslar var ama markaları en kaliteli markalarla birebir aynı, kutuları aynı ama bunlara itibar etmeyin. Ee, biz kliniğimizde sadece Sağlık Bakanlığı onaylı eczacı depolarından girişi yapılmış lot numaraları belli ürünleri kullanıyoruz ve her ürünün bir cc'lik steril paketlerde çıkar ve içinde lot numaralı vardır. Not, lot numaralarını yani garanti belgelerini bir örneğini hastama bir örneğini de dosyasına yapıştırıyoruz. Her şey bir maliyet. Sonuçta dünyanın en kaliteli dolgularından bir tanesi bana göre en iyisi Juvederm. Juvederm'in de farklı alt grupları vardır. Bu White Rose serisi mesela, bu da Ultra serisi ama ikisi de Juvederm. Bir tanesi çok daha organik, çok daha güzel sonuç verir, çok daha yumuşaktır, biraz daha uzun etkilidir. Bir tanesi daha orta kalitedir ama baktığınızda ikisi de Juvederm'dir örneğin. Ama burada bir kullanılan dolgunun kalitesi, markası önemli.
İkincisi bir C C'nin, hep bir C C'lik çıkar çoğu dolgu daha doğrusu, e, tamamının size kullanılması da çok önemli. Yani ben bu dolgunun yarısını başka bir hastaya kullansam benim için maliyet düşer. Dolayısıyla hastaya da maliyeti düşer. Ama biz bu şekilde çalışmıyoruz. Yani biz hastanın tamamını açtığımız vakit siz bu bir C C'nin tamamına para ödüyorsanız ve bu bir C C'nin tamamını size kullanıyoruz. İçinden çıkan açtığımızda steril paketi e, belgesini de bir örneğini dosyanıza, bir örneğini de size veriyoruz. E, bir diğer maliyetle ilgili konu da uygulayıcının kim olduğu. Yani bir uzman hekim mi, plastik cerrah ya da dermatolog mu bunu yapmaya yetkili ya da başka diğer branşlardan hekimler mi? Bir üçüncü konu da hani dolgunun markası, uygulayıcı, uygulama yeri. Bazı alanlar daha risklidir ve daha çok C C gerektirir gibi gibi gibi. O yüzden mutlaka bana göre uzman hekime muayene olup hani ben ne marka kullanılacak, ne marka dolguyla işlem yapılacak öğrenmek istiyorum demelisiniz. Dolgunun tamamının size kullanılıp kullanılmayacağını mutlaka sorgulamalı ve garanti lot numarasını, belgesini mutlaka almalısınız. Ve e, kaç C C aşağı yukarı gider, bunlarla ilgili mutlaka doktorunuzla bir ön görüşme yapıp sağlıklı bilgiler edinmelisiniz diye düşünüyorum. E, konuyla ilgili ufak bir bilgilendirme yapmak istedim. Sorularınız olursa her zaman yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.